Anneler babalar merhaba. Biz bugün Eliz'le birlikte önce çiçeklerimizi diktik. Balkonumuzun yeni güzelliklerini yanı başımıza koyduk. Biliyorsunuz ki karantina günlerinden dolayı uzun zamandır çocuklarımızla birlikte evdeyiz ve çocuklarımızın canı çok sıkılıyor. Bunun için ufak çözümler üretmeye devam ediyoruz. Eliz heyecanlandı çünkü neyle oynayacağını biliyor. Kızımız kumlarla oynamayı çok seviyor her çocuk gibi. Ben de şimdi Eliz için güzel bir ay kumu tarifi yapacağım. Sizler de bu tarifi çocuklarınıza gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. İçerisinde kimyasal hiçbir şey yok. Her şey tamamen evde bulunan malzemelerle olacak. 3 su bardağı unumuz var. 1 su bardağı irmiğimiz, yarım su bardağı yağımız var. Bir de güzel mi güzel bir koku vermesi için 1 tatlı kaşığı tarçınımızı koymayı unutmayınız. Bu tarifin en güzel yanı güzel bir saklama kabında veya kilitli bir poşetin içerisinde bizim de daha önceden uyguladığımız gibi saklayabilecek olmanız. Gördüğünüz gibi daha önceden yaptığımız ay kumumuzu biz saklamıştık. Şimdi ben sizin için tekrardan yapacağım. Eliz'in kumuna da ilave olacak. Şöyle hemen gösteriyorum. Sizin için tarifimizi tekrar yapıyorum. 3 su bardağı unumuz var. İçerisine 1 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Ardından yarım su bardağı yağımızı da ilave ettikten sonra bu karışımın üzerine bir tatlı kaşığı tarçınımızı koyuyoruz. Gönül rahatlığıyla çocuklarınıza uygulayabilirsiniz bu tarifi. Çünkü ağızlarına da götürseler hiçbir kimyasal olmadığı için hiçbir zararı olmayacak. Güzelce karıştırıyoruz. İyice homojen bir kıvam alana kadar bir kaşık yardımıyla ardından elinizle yoğurmaya devam ediyorsunuz. Ben şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. İyice yağı yediriyoruz. Bu kumla sadece çocuklar değil, anneler ve babalar da oynamayı çok sevecek. Biz ailecek oynamaya bayılıyoruz. Kumla oynaması için çocuğunuzun oynadığı alanın altına bir örtü sermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Biz bu sefer örtü yerine Eliz'in şişme havuzunu tercih ettik. Eliz çoktan oynamaya başladı bile.
Baba, anne,
Tarçın mı anneciğim? Evet, gördüğünüz gibi çok kısa sürede kumumuz hazır. Piyasada bu kinetik kumlar, ay kumları inanılmaz pahalı bir şekilde satılıyor ve içerisine mutlaka Kimyasallar bulunuyor. Siz eğer kumunuzun doğal renginde olmasını istemezseniz içine istediğiniz renkte gıda boyası koyarak renklendirebilirsiniz. Bize iyi oyunlar, sizlere de iyi seyirler dilerim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.